Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Sadakallahul azim. Allah'tan geldik ve yine Allah'a döneceğiz değerli kardeşlerim. Her nefis ölümü tadacaktır. Ben de bir insan olarak bu kabirde, musallada yatacağım. Sizler de birer eşrefi mahlukat, insan olarak bu musallada yatacağız elbette. Bunun vakti, saati sadece Rabbimiz Celle Celaluhu bilir. Bizler dünyaya geliş amacımız olarak sadece nedir? Rabbimizin rızasını kazanmaktır. Ona göre de elbette dünyada yaptığımız iyiliklere veyahut da kötülüklere göre cennete veyahut da cehenneme göre mükafatlandıracağız veyahut da cezalandırılacağız. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ölmüşlerimize rahmet eylesin, kalanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin, sabırlar ihsan eylesin. Değerli kardeşlerim, bizler bu merhum kardeşimize son vazifemizi yapmak üzere bir araya toplandık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde bir cenaze hakkında, bir Müslüman kardeşimiz hakkında, bir ölü hakkında buyurmuşlar ki üç tane: bir hüsnü şehadet, iki helallik, üç cenaze hakkında, ölü kişi hakkında varsa onun dünya hayatında iyi bir işleri gördüğümüze, görmediğimize, tanıdığımıza, tanımadığımıza anlatmak. Onun iyi cenaze hakkında, ölünün hakkında onun iyi işlerini hatırlatmak, birbirimize söylemek onun günahlarına kefaret olur, günahlarını siler süpürür inşallah.